Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi bere yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli istediğiniz yaş grubuna göre örebilirsiniz. Video içerisinde detayları mevcut. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone olup beğen tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Markası Ören Bayan Star. %100 akrilik bir ip. Kodunu şöyle göstereyim. Bu da yine Ören Bayan Star. Bu da %100 akrilik bir ip. İpimin kodu da şu şekilde. Öncelikle bir tane kilit zincir çekerek başlıyoruz. Şu şekilde bir tane kilit zincir çektim. Daha sonrasında 10 tane zincir çekiyorum. Bu çektiğim zincirlerin çok sıkı olmasını istemiyorum. Böyle orta derecede olması gerekiyor. Daha sonra bu zincirlerimin ön kısmı, bu da arka kısmı. Arka kısımda gördüğünüz gibi şu şekilde kesik kesik işaretler var. Şimdi hemen bu ilk kesik çizginin içinden tığımı kaydırıyorum, ipimi öne alıyorum, çıkarıyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var gördüğünüz gibi. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki kesik çizgiye geçiyorum. İpimi tığıma dolayıp öne çıkarıyorum. İki tane ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde şöyle yakından daha detaylıca göstereyim. Bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Bir sonraki kesik çizgiye geliyorum. Tığımı kaydırıyorum ve üçüncü sık iğnemi de yapıyorum. Yakından şöyle göstereyim. Bu şekilde her bir kesik çizginin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Sıra sonunda son sık iğnemi de bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Sonrasında bir tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdiğimde bir zincirden sonraki böyle ilmeklerim var gördüğünüz gibi, ön kanat ve arka kanat. Hemen bu ilmeklerimin öndeki bu ve arkadaki ilmeklerim var ya, biz öndeki ilmeğimizin tek kanadından tığımızı kaydıracağız. Şöyle öndeki tek kanattan tığımı şu şekilde kaydırdım ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğimin yine öndeki tek kanada, bakın şöyle göstereyim. Öndeki tek kanadından tığımı kaydırdım ve üzerine bir tane sık iğne. Her bir ilmeğimin öndeki tek kanadına birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın arkadan da şu şekilde gözüküyor. Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi son bu ilmeğin tam ortasından tığımı batırıyorum. Her iki ilmeğim de tığımın üzerinde oluyor. Şöyle tığımı batırıyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim var. Ona da bir tane sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekip arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdiğimde de bir zincirden sonraki hemen öndeki tek kanat olan ilmeğin üzerine bir tane sık iğne. Yine her bir öndeki tek kanat olan ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda hemen iki ilmeğimin ortasından tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip arkayı çeviriyorum. Öndeki tek kanattan tığımı kaydırıyorum. Bir sık iğne. Her bir öndeki tek kanada birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Hep sıra sonunda bitirdiğimde başlarken bir zincirden sonraki ilk ilmek olan öndeki tek kanada sık iğnelerimizi yapıyoruz. Başlarken hep bu şekilde başlıyoruz her defasında.
Sıra sonunda da geldiğimizde son sık iğnenin ortasından tığımı batırıyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim var ve bu iki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonunda da hep bu işlemi yapıyorum. Başlarken de bir zincir çekiyorum. Yine bir zincirden sonraki öndeki tek kanada bir tane sık iğne yapıyorum. Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek istediğim büyüklüğe gelene kadar devam ettim. Bu benim için bu büyüklük yeterli oldu. Aynı işlemleri tekrar ederek beremin lastik kısmını oluşturdum. Siz bunu istediğiniz yaş grubuna göre ayarlayabilirsiniz. Mesela bu kadar ördünüz, öreceğiniz kişinin başına ölçebilirsiniz. Biraz daha 1-2 santim daha dar yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü lastik kısmı olduğu için genişleme payı da olacaktır. Şimdi bu uzunluk benim için yeterli. Bu şekilde üst üste katlıyorum ve hemen öndeki ilmeğinden tığımı batırıyorum. <clears throat> Özür dilerim. Arkadaki noktadan da tığımı batırıyorum. <clears throat> Bir tane şöyle tığımdan kaydırıyorum ilmeğimi. Bir sonraki noktaya geliyorum. Oradan da tığımı batırıyorum. Arkada da yine aynı hizada, aynı noktadan tığımı batırıyorum. Öne doğru çıkarıyorum ve ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. Arkada da yine aynı hizadaki noktaya tığımı batırıyorum ve ilmeğimi çıkarıp kaydırıyorum. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu işlemi yaparken öndeki ve arkadaki ilmeğin aynı hizada olmasına özen gösteriyorum. Son sık iğneme geldim. Onlardan da yine tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Sonrasında devam ediyorum. Şu kısa ipimi de örerken araya gizleyeceğim. Bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi biz sıra sıra ilmekler yapmıştık ya. Buralarda sık iğneler sıra sıra. Şimdi hemen önümdeki ilk sıradaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum.
Daha sonra önümdeki bir sıra olan sık iğneyi atlıyorum, diğerine geçiyorum. Yani bir tane boş bırakmış oldum ve diğerine bir tane sık iğne yaptım. Araya iki zincir çekiyorum ve yine bir tane sık iğnemli olan sıramı boş bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine yine sık iğne ile sabitliyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Bir tane boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde. Bu işlemlerin aynısını devam ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Şöyle detaylıca göstereyim. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son iki tane zincir çektim. Yine sabitledim. Sonrasında iki zincir çekiyorum ve orta kısma geliyorum. İlk yaptığım ilmeğe. Burada ilk yaptığım ilmek var diye bir tane zincir çekmiştim başlarken. Hemen onun tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında bir diğer renkteki sarı ipime geçiyorum. Parmağıma doluyorum. Sarı ipimle şöyle birazcık pay bırakıyorum arkada ve tığıma dolayıp ilmeğimden kaydırıyorum. Gri ipimle hafifçe sıkılıyorum ve gerdiriyorum. Arkayı çeviriyorum. Sarı ipim ve gri ipimi şöyle kenarda işlerken arada gizleyerek yürüteceğim. Şöyle sıkılıyorum her iki ipimle tekrardan. Sonrasında ipimi tığıma doluyorum ve hemen önündeki alttaki iki zincirlik bölüm var ya, oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Baştaki iki zinciri saymıyorum. Bu iki zincirin üzerine 3 tane ikili trabzan yaptım. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki gri renkte yapmış olduğum iki zincirlik bölüm var ya, o boşluğun üzerine aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken de şu fazla iplerimi arada gizleyerek örüyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonrasında yine ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluk var ya, altta iki zincir çektiğimiz, oraya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki altta iki zincirlik bölüm var ya, oraya da yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken de bu gri ipimi altta yürüterek devam ediyorum.
Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Bu gri ipimi de yürüterek devam ediyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Gri ipimi de şu şekilde yürüterek. Daha sonra başta çekmiş olduğum iki zincir var ya, tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum şu şekilde ve birleştiriyorum. Sarı ipimi bırakıp gri renkteki ipime geçiyorum ve bir tane zincir çektim. Aynı noktaya hemen alttaki noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. 3 tane üçlü grubum var ya, şu sarı ipimi de arkaya şu şekilde bırakıyorum. Şimdi 3 tane trabzanı atlıyorum. 2 tane üçlü grubun orta noktasına tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki üçlü grubun ortasına bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzanı atlıyorum ve sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Yakından da şöyle gözüküyor. En son 2 tane zincir çektim. Birleştirme kısmında gri ipimle tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. Sonrasında gri ipimi bırakıyorum. Sarı renkteki ipimi alıyorum. Gri ipim arkada beni bekliyor, yani herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arkadan da yürütmüyoruz. Şöyle 2 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Altta gri ipimle 2 tane zincir çekmiştim ya. Şöyle gri ipimi arkaya alayım. Bu zincirin şöyle arkadan da göstereyim. Bakın gri ipim bu şekilde arkada bekleyecek. Bu alttaki iki zincirlik gri ipimin üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki zincirlik bölüme geçiyorum ve oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki zincirlik bölüme geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geldim. Şimdi en son 3 tane ikili trabzanı yaptım. Başta 2 zincir çekmiştik ya. Onun tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Daha sonra sarı ipimi bırakıp gri ipimi alıyorum.
Ve bir tane zincir çektim. Hemen alttaki bu noktaya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Sarı ipimi de arkaya bırakıyorum şu şekilde. Sonrasında iki zincir çektikten sonra 3 tane ikili trabzanı atlıyorum. 2 tane üçlü ikili trabzanın ortasına sık iğne yaparak sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane üçlü grubun ortasına sık iğne yaparak sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane üçlü grubun ortasına sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde. Şimdi bu gri ipimle bunu tamamladıktan sonra sarı ipime geçeceğim. Sarı ipimle de yine bu iki zincirlerin üzerine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Sıra sıra aynı işlemleri tekrar edeceğim. İstediğim büyüklüğe gelene kadar bu işlemlerin aynısını tekrar ediyoruz. Bu büyüklük benim için yeterli oldu. Ben bunu 3 yaşındaki oğlum için örüyorum. Şimdi şöyle ölçtüğümde modelimin bu sarılı olan kısım 15 santim. Sadece lastikli olan kısım da 5 santim. En son gri ipimle 2 tane zincirimi çektim ve tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 2 zincirlik bölüm var ya, oraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Buradan sonra artık son sıramız. Çantamızı burada, özür dilerim, şapkamızı burada biraz daraltıyoruz. Birleştirme kısmına geldim. İki zincirin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. İpimden yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Şöyle ilmeğimden çıkarıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Sonrasında şu sarı ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Fazla ipleri de araya gizliyorum.
Bir iğne ya da tığ yardımıyla da gizleyebilirsiniz. Şimdi gri ipimi de yine bir iğne yardımıyla şapkamızın tepe noktasında daraltacağız, yani büzüştüreceğiz. Büzgü olacak. Şimdi iğneme ipimi geçirdim, gri ipimi. 1, 2, 3. 3. noktadan tığımı batırdım. 1, 2, 3. 3. noktadan ilmekten, yani tığımı şu şekilde çıkardım. Şöyle. Yine sayıyorum. 1, 2, 3. 3. ilmekten batırıyorum. 1, 2, 3. 3. ilmekten çıkarıyorum. Bu şekilde yaparak büzgümüzü yapıyoruz. Şapkamın bütün etrafını dolanıyorum. İyice başlangıç kısmına geldim. Tekrar bir tur daha böyle büzüştürüyorum. İğnemi aralardan geçiriyorum batırarak. Kapanana kadar aynı işlemleri tekrar ediyorum ve elimle hafifçe sıkılıyorum ipimi. Sonra içeri alıyorum ve fazla ipimi kesiyorum. Şimdi ister pomponlu kullanabilirsiniz, ister pomponsuz kullanabilirsiniz. Ben pompon yapmayı tercih ettim. Pomponumu da sabitliyorum iğnem yardımıyla. İyice sıkılıyorum. Fazla ipimi de aralara gizleyip bir makas yardımıyla kesiyorum ve şapkam tamamlanmış oluyor. Son halde bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.